Herkese merhaba arkadaşlar, ben Anıl. Bugün arkadaşlar sizin Discord üzerinden attığınız programları test edeceğiz arkadaşlar. Bu çok istenmiş. Gördüğünüz gibi birkaç kişi istemiş. Bana bazı kişiler D M'den de yazdı şöyle bir seri. Seri değil de şöyle bir video çekebilirsin diye. O yüzden bugün sizden gelen programlar videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet. Bu arada bu seri değil ya da bir herhangi bir puanlama vesaire olmayacak. Sadece test edeceğim ve güzel mi değil mi onlara bakacağız sizlerle birlikte. Bu arada sadece bazı programlara bakacağım. Hepsine bakmayacağım çünkü video çok uzun olmasını istemiyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olup video like atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Hazır oraya kadar gitmişken bildirimleri açıp videoya da yorum yaparsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş ve desteklemiş olursunuz diyorum ve videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk programımız Axolot Ata'dan gelmiş mini sistem yöneticisi. C M D gibi mini basit bir sistem yöneticisi. Bu mini sistem yöneticisi bilgisayarınızdaki bir işi kolayca yapmanızı sağlayacaktır diyor. Evet, ilk program dediğimiz gibi zaten mini sistem yöneticisi, hemen açalım. Exe. Bakalım, bismillahirrahmanirrahim, inşallah bir şey olmaz. Evet, ıh, tamam, normal, normal. Aha, açtık. Mini sistem yöneticisine hoş geldin. İşte aşağıda kullanabileceğim bazı komutlar. Dizin değiştirir, dizinin bir gerisine dizine gider, dizindeki dosyaları listeler, dizindeki dosyayı siler, olduğunu dizini görürsünüz. Dosya içeriğini okur, mini sistem yöneticisini kapanır. Şimdi ee, bir yazsın bakalım. Tamam, buradaki şeyleri düzenle. Evet, doğru. Bakayım. Aa, doğru lan. Helal olsun. Vallahi bildi. Cat. Anlamadım ki. Geç. Bunu anlamadım. C D desktop olmayacak. Yok çünkü öyle bir şey. Ee, bakın geçti mesela, görüyor musun? Ya da şöyle yapayım. Evet, gayet güzel yapmış. Tebrik ederim. Yani basit. Ha. Basit. Ama güzel yani, kötü değil. Güzel. Direkt, sırada, direkt sıradaki programa geçelim. Sıradaki program Muka'dan gelmiş. Arkadaş tam versiyon bir. Bu siteden indirilebilirsiniz, indirebilirsiniz. Bir de oyun, bir oyun daha eklendi. Hobiler kısmı geldi site. Evet, sitemiz açıldı. Çok mu yalnızsınız? Güncelleme yirmi sekiz sıfır beş. üç ay önce. üç ay önce değil mi? dört mü? dörte girdik artık. dört yani üç ay önce. O zaman bir arkadaş indirmeye ne dersin? Dosyamız. Bunu indirerek hayatınızda en heyecanlı yirmi <laughs> saniyesini yaşayacaksınız. Yani bu dosyayı yaratan kişi yenerdir. Bu dosyayı çalmayın. Bilmem ne bilmem ne demiş. Evet arkadaşlar, hemen yükleyelim. Yüklenme şeyini bulamadım şu anda.
Ha direkt şöyle seçsek ya. Dur bakayım. Ha. Tamam oldu. Yüklensin, geliyorum. Evet arkadaşlar, yani adını zaten biliyorsunuz arkadaş. Herhalde şunu açacağız. Hemen şuradan açalım. Neydi adı, adını unuttum. E ben bunu nasıl yazayım mesela? Allah. Direkt arkadaş yapsana bunun adını, zorlama. Ak dadaş yapmış zaten. Nokta P. Allah. Ha. Yazdık bakalım. Aha da açıldı. Hmm. Şimdi. Arkadaş programı kayıt formu. Adınız Anıl. Yaşınız. Doğum tarihi. <laughs> Bu arada şu doğru arkadaşlar, on sekiz Eylül'de doğdum. Şunu salladım. En sevdiğim yemek. <laughs> En sevdiğim... <laughs> Dur sileyim. Yok. En sevdiğim içecek. Yok. Sana ne lan? Sen nelerden hoşlanırsın? Video çekmek. Boş zamanlarında ne yaparsın? Oyun. Yazamadım. Oynarım. Genelde ne tür oyunlar oynarsın? Sane. Sane. Kaydı. İlginç bir seçim. <laughs> Tüm bilgileriniz kaydedildi Anıl. Oyuna başlıyoruz. Başla artık oyunlara. Ee, uğurlu sayım üç. beş. Lan. <laughs> Bu biraz garipmiş. beş. Hep mi beş mi tutuyor anlamadım. Şimdi kelime bulmaca oyununa geçelim. Nar, incir olmadı. Çilek, elma olmadı. Şimdi hafızam çok iyidir görüyorsunuz. Şimdi bu ne, erik. Şurada mıydı lan erik? Elmaymış o. İncir. Bakın incir buradaydı biliyorum. Al yaptım, devam et. Tebrik. Kazandığınız yok ve yok. E, izletseydim bari. Neyse. E, aha başladı. Anladım da. Heh. Anladım. Aa, ters ama bunun kontrolleri.
Neyse. E bu kadar mı? Bitti. Güzel. Geliştirebilirsin daha fazla bence. Hemen sıradaki program. Aslında bunu koymayacaktım fakat garip geldiği için adı ve açıklaması, o yüzden koyayım dedim. Sıradaki İngilizce oyunu yine Muka'dan gelmiş. Okudunuz zaten burayı, geçiyorum hemen. Evet, yine sıradaki İngilizce. Bakalım nereden açabiliriz? Yine C M D açacağız. Neydi? Bak ben B on iki mi kötü? İngilizcem çok kötü. Neyse. Evet, eş zamanlı İngilizce kelime oyunu. Şimdi birinci ön A, bu hangi acaba? Birinci ünite Twitter. Birinci oyuncu A. Null. İkinci oyuncu sizsiniz. Hadi bakalım başla. Storm e ama nasıl olacak bu? Storm fırtınalı. Yağmurlu. Siz burayı yapın arkadaşlar. Bakalım biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Kaç puan yaptınız? Sunny güneşli, rainy, pazartesi, pazartesi. Görüyorsunuz yani. Öğrendiniz şu anda. Bu da güzelmiş, sevdim. Bunu da biraz daha geliştirirsen aslında gerçekten gayet güzel olur. Böyle sınıflara göre mesela sınıf seçimi olur. Ünite seçimi, sonra kelime dağarcığını falan geliştirirsen gayet güzel bir uygulama olur ve tahtalarda oynanır yani. Sıradaki programımıza hemen geçelim. Evet, sıradaki <clears throat> program değil, oyun. Dürüm Lego Game. Ee, arkadaşlar bu arada aslında bunlardan daha fazla program vardı fakat hepsi çok kolay yapılabilen ve basit programlar olduğu için onları göstermek istemedim. O yüzden bu son programımız. Evet, oyun Scratch'ten yapılmış arkadaşlar. Başlatalım bakalım. Poyraz Studios, Göktuğ Studios, Dürüm Lego Game, YouTube burada var arkadaşlar. Adam reklam yapmış. Türk bay A lan. Oha, bunu nasıl yapabilirsin ya? Helal olsun valla. Başla. E, zıpladım abi. Arkadaşlar görüyorsunuz oyunun bug'ı. Bakın şimdi izleyin. Aa, bu arada bakın. Space'e basılı tutuyorum ve gördüğünüz gibi havada kalıyorum. Şu an Space'e basılı tuttum ve havadayım yani. Sonra buna da mesela bakın. Mesela bu ekranda şu gitmiyor mesela, o da sıkıntı. Det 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 det.
Bir de şu dilde oynayacağım. Fuar bir yapmış ya. İnanılmaz. Nasıl becerebildi? Yalnız bak gördüğünüz gibi sıkıntı yani. Helal olsun vallahi. Şurada bak sıkıntı çıkıyor falan falan. Ya oyun sıkıntılı ama güzel oyun olmuş. Geliştirebilirsin daha fazla bence. Şimdi arkadaşlar insanların pro yani sizin yaptığınız programlar bu kadardı. Biraz da kendimden bir iki basit program göstereceğim benim yaptığım arkadaşlar. Daha yayınlamadım bu arada bunları. Şimdi siz göreceksiniz. Evet arkadaşlar, karşınızda basit bir hesap makinesi. Şimdi çıkacak. Heh. Gördüğünüz gibi böyle bir açılış ekranı var, basit. Başlat dediğimizde böyle bir hesap makinesi geliyor arkadaşlar. Buraya işte şöyle toplama yapabiliyor. Sonra çarpma yapıyor. İşte dokuzu sıfıra bölmeye çalıştığında sıfıra bölünmez falan falan diyor arkadaşlar. Ve basit bir uygulama. Bu arada bu gösterdiklerim en basitinden arkadaşlar. Yani diğer uygulamaları göstermek istemiyorum şimdilik. İleride belki bunları yayınlayabilirim. Evet arkadaşlar, program test etme videomuz bu kadardı. Yapan kişilerin ellerine sağlık diyorum. Bu videonun devamı geleceğini düşünmüyorum. Ama yeni programlar gelirse belki yapabilirim, neden olmasın. Video kapanmadan son kez e, kanala abone olup videoya like atarsanız bana gerçekten çok destek vermiş olursunuz. Hazır oraya kadar gitmişken bildirimleri açıp videoda yorum yaparsanız gerçekten beni çok desteklemiş ve çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Bye bye.